Şöyle cevizimizi de bırakalım aşuremizin
Islatıyor muyuz bunu şimdi hayatım?
Yok yok, kıymayla.
üzerine.
Kıyma koyacağız hakikaten piştikten sonra.
Ha?
Şöyle ceviz
Tam işte onu diyorum. Kıyma koyayım mı diyorum Ümmü abla.
Yok olmaz. Hepsi pişsin öyle.
bütün olarak koyabilirsiniz.
Birden yağlarız hemen.
Ha. Şey dursun ya.
İş pişmesi geç pişiyor.
Ay çok güzel oldu maşallah subhanallah. Rabbim.
Vallahi aşureler güzel oldu.
Ay çok güzel onlar, eline sağlık.
Evet evet, aşure çok güzel oldu. Zaten çok istenen ve beklenen bir tarifti. Dediğim gibi hafta sonunda beklerseniz ben de hafta sonu yapacağım. Sayfamda da paylaşacağım.
Hadi inşallah.
Storylerimi böyle ince ince dolduruvereceğim sizin için.
İnşallah.
Böyle bütün fındığımız var. Fındığımız taze olduğu için şöyle koyuyorum. Hı. Evet.
Şeymiş.
Ne? Son 10 dakikaymış. Evet, kulağıma söyledi Şura.
Tamam, hemen olur şimdi. Ha, pişiyor pişiyor.
Geliyor geliyor hemen bak balon oldu görüyor musun?
Allah Allah Allah.
Bak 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 bak.
Aa ne kadar güzel oldu.
Kabardılar evet.
Maşallah subhanallah.
Yok yok şimdi çevirdim orayı.
Lavaş tuttu. Bak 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 bak.
Tospik tospik oldu vallahi.
Şöyle yapacaksın pişirirken.
Ha bak.
Şöyle alttan girecek.
Elini buhar yakacak.
Ha?
Buharı yakar elini.
Şey ama üstten bir spatula ile vurursan yakmaz.
Ha. Şimdi bunu şimdi hemen alırım.
Evet. Birazcık da fıstık istiyorum Serpil. Çok azıcık bir yeşillik gözüksün bu. Bütün gözükmedi.
Patron.
Yok ama bu aşure. Şöyle. Aşure.
Sen gene de idareli kullan.
Ya bir de getirip şu kavanoza bile çıkarmıyor.
Aa bak varmış.
Kadın buzdolabı poşetinde anneler böyle buradan para çıkartırdı ya, onun gibi çıkartıyor.
Aa varmış bak yeşil fıstıkları.
Vardı bir de nasıl bağlamışlar çifter düğüm. Aç açabilirsen. Annem şey derdi, bunun düğümünü açarsan kaynananla iyi anlaşacaksın.
Nermin çeyrek altın o yavrum. Açtım bak.
O öyle miymiş?
Öyle derdi yani.
Evet derler öyle. Ben de duymuşumdur hep.
Allah hemen al.
Şöyle üzerine son dokunuş fıstık. Ama işte fıstık da renk veriyor yani, ne yapalım? Olmuyor fıstıksız.
Vallahi şöyle bir tane tam altına.
Çok güzel oldu.
Vallahi güzel oldu.
Yeme de yanında yat derler ya.
Değil mi? Ekmeğimizi masaya götürelim Serpil.
Evet.
Hı.
Şimdi ne diyeyim vallahi güzel oldu ama.
Aşureleri de götürelim oraya dizelim. Az koydum.
Gidiyor. Tamam.
Az koydum.
Eline emeğine sağlık Nermin.
Evet. Şimdi oturup yiyeceğiz hep beraber. Allah nasip ederse.
Vallahi yerim.
Rabbim yayından sonra Kanal 7 ailesini bekliyoruz stüdyoya.
İnşallah.
Hmm.
Evet.
Şahit.
Rabbim hayırla tüketmeyi nasip etsin.
Tablo gibi yeminle.
Aşureler hazır.
Yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun.
Ellerimi yıkayayım. Ne yaptık? Ne yaptık? İyi ki vallahi salatamızı hatır hatıra getirmedik. Çünkü o salata çok güzel bir salata. Görseli yüksek bir salata.
Evet.
Ben onu yarın yaparım size Allah nasip ederse.
İyi, yarın da onu seyredeyim ben.
Heh, yarın sen seyredersin Ümmü ablacığım.
Seyrederim onu canım.
Ben bunun şey yapmaya başlayayım mı Ümmü abla?
Yok hepsi
Kıymalarını koy
Ha,
olsun öyle dedi.
istersen.
koyayım yok.
Koyma dedi.
Artık son 10 dakikamız.
Sana küçük
Evet.
İlk etapta bunu böyle yapıyorsunuz bak.
kaşık verdim.
Şöyle değil mi Ümmü abla?
Evet.
Şöyle.
Kenarları da şey olsun diye.
Hı, şöyle iyice sosa buluyoruz.
Hatta ben şöyle de yapıyorum, katlıyorum böyle,
Üçgen yapıyor.
Hı hı.
şuralarını da batırıyorum
Üçgen yapıp.
Bak bu daha kolay olur.
öyle de.
Haç.
Tamam.
Getireyim mi?
Yaktım kadının elini.
Serpil getireyim mi?
Hayır gelme abla, ben buradan alıyorum.
Tamam.
Şöyle muhteşem harcımız bakın. Kıymalı bol bol şöyle koyuyoruz.
Güzel oldu. Bu belli başlı bir yemek Nermin işte.
Of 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 of.
Başlı başına kendine.
Şöyle yapıyoruz efendim bak. Şöyle şöyle yapıp şöyle bak.
Ha, öyle de yapıyorsun.
Şurası tam ıslanacak. Of nasıl banıp yesim geldi. Kurban olsunlar be.
Çok lezzetli oluyor.
Of of of. Abi yemekçi olunca da böyle yaparken daha damaklar böyle bir şenleniyor yani.
Tabii.
O lezzeti mi hissediyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum ama
Severek yapıyoruz.
severek tabii ne yaparsan yap aşk ile yap demişler.
Severek yapıyoruz, evet.
Yemeğin de en güzeli tabii ki severek, sevgiyle yapılanı. Şöyle oh şebitlerimiz mi diyoruz?
Kurslara gidiyordum, yemek kurslarına, hocalar kulakları çınlasın, hepsinden konuşuyoruz.
Ha.
Diyorlardı ki yarın ne yaptıralım bunlara? <laughs> Hadi Ümmü abla düşün ne yaptıralım bilmem, şunu yaptıralım mı diyordum.
Hay.
İyi hadi bunu yaptıralım.
Değil mi? Öğretmen gibi olmuştun.
Öyleydi. Evet aynen. Bütün öğretmenlerle çok samimiyiz.
Ya.
Hep evlerimize gider geliriz.
Ya. Ya.
Görüşürüz. Çok samimiyiz hepsinden de.
Ah burada bu yanıyordu az daha. Serpilko.
Nermin.
Hı.
Ben de dağınıklığımı topluyorum hemen de.
Hamuru bırakma, yanıyor Serpil. Bak yakmışsın.
Vallahi çevirdim son anda.
Ya.
Koku geldi.
Benim bitti, ben de çeviririm.
Ümmü abla ya bak karnıyarık gibi içini hazırladım. Nermin'e yardım ettim. Daha 4 tane bezeyi bitiremedin anam. Ben ne diyeyim şimdi?
Ne 4 tanesi? 12, 13 tane, 14 tane bezi. Nereden 4 tane diyorsun?
Gördün mü?
Evet, bu hamurları kim yaptı?
Ha.
Ha kız konuş.
<laughs> Ha?
Ben de yaptım.
Ya yok canım.
Vallahi Nermin Gül'e yardım ettim.
Ya.
Götürdüm geldim, dağınıklığımı topladım.
Hamur açtı, hamur
Evet.
Ha.
açtı. Bunları kim açtı?
Hey, kim açtı bunları?
<laughs> Hiç.
Hatice teyze mi geldi yaptı?
Bilmem herhalde.
İşte benim de hiç.
Son 4 dakikamıza giriyoruz efendim.
Evet.
Vallahi Ümmü abla bütün katlarını açtı.
Çok koyma.
Ha.
Ay Allah vermesin, düşmesin bunlar.
Kıyma kalmadı.
Kalmadı mı? Olsun ya, yeterli.
Arkadakilere kalmadı.
Onları öyle lavaş gibi yeriz ha.
Evet tamam öyle olsun evet.
Hı.
Şu suyunu çektiyse eğer bunu da boşaltsak olur.
Of çok güzel gözüküyor. Ben de bol, elim boldur Ümmü abla ya.
Evet.
Ne yapayım, bol bol koydum işte.
Evet benim gibi. Yani hamur yenmesin, et yensin bol bol etli.
Aralarda böyle yani şu an böyle damağım doluyor bak ekranda. Aa, o tam olmuş bence.
Bir tane daha koy ondan sonrasını. İyi mi?
Allah'ım bugün bu çok
Getir.
Kesip yoğurdunu dökelim.
gezdi yavrum benim, gel.
Yok bence bir tane daha koyalım. Ver yandı o.
İyi hadi o zaman. Yok yanma.
Keseyim mi bunu bir dilim Nermin?
Heh. Şöyle koyalım.
Ha?
Onu orada keseceğim masada.
Ay. Hadi gidiyor.
Hı hı. Şimdi bunu da böyle ıslatalım.
Hatta bıçağını da alayım.
Haydi bismillah.
Hadi oldu.
Ah, dalam.
Bir Kayseri kadar olmasak da,
Şunu boşaltalım Serpil ya.
Geldim.
bir Kayserili kadar lezzetli yapamasak da elimizden geldiğince efendim pamuk pamuk lavaşlarımızı hazırladık.
Geldi evet.
Gerçekten şu an o kokuyu, o lezzeti buradan sizlere göndermek isterim.
Gibi.
Ve ben bunu ters çeviriyorum artık.
Evet çevirelim artık onu.
Bunu burada.
Artık onu sana buraya bırakıyorum aşkım.
Tamam ben yaparım sen ona bak.
Şuradaki peçeteyi alayım, elimi yakmayayım.
Vereyim bir tane daha.
Yo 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 yo.
Yok yeter.
Efendim şimdi bunun sunumu nedir biliyor musunuz? Ters çevirdiğinizde çok lezzetli, çok şıkır şıkır durması gereken bir sunumdur.
Görseli harika.
Bunu da vereyim mi?
Diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sonra bana diyorlar bir tencereden dökemedi.
Gel, gel bu tarafa gel. Hay bismillahirrahmanirrahim.
Yaptım galiba. Evet.
Senin bu şeylerin bir gün ben burada hık diye gideceğim, haberin olsun.
Oo, oh, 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 oh.
Bozuldu mu? O kadar olur artık.
Mis yok abi. Bozulmadı. Çok güzel. Bakar mısınız? Vallahi efsane.
Güzel oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, bitti sayılır bu da.
Aldım gidiyorum. Gidiyor mu?
Koy koy. Koy koy.
Yoğurdu keselim.
Gidiyorum.
Yo yo. Reklam arasında onun şeklini verebiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıntı yok.
Ha şimdi reklam arası mı var bir?
Hı hı.
İyi o zaman.
Onun reklam arası şeklini veririz. Çıkalım katlarımızı biz kıyma bitene dek. Bizim ekibimiz kalabalık biliyor musun Ümmü ablam?
Ha, öyle mi diyorsun? Tamam, evet, evet. Sen de deyince tamam.
Yesinler. 2 dakikada biz neler yapmadık ki efendim? Bunu da yaparız elbet. Çok güzel oldu. Bir peçeteyle şunu temizleyelim mi Serpil'cim?
Tabii ki.
Hı.
Geldim gel.
İsterse hep bitsin de öyle temizleyelim.
Nermin.
Ha?
Bitsin de öyle temizleyelim.
Neyi silelim?
Şunun kenarına birazcık.
Görüntüsü.
Heh.
Ha kenarlarını.
Aa, şey, çok, çok güzel oldu, yumuşacık.
Algılayamadım ben daha.
Lavaşlar, bayıldım. İçindeki hamurundan herhalde çok yumuşak.
Evet. O yoğurt maya kabarmıyor.
Yoğurt yumuşak tutturuyor.
Ekmek gibi kabarmıyor ama yumuşaklık yapıyor.
Vallahi çok güzel.
İyi midir kızlar?
Kayseri'de bazıları da mayasız yapıyorlar bunu. Mayasız hamur yoğuruyorlar, öyle yapıyorlar.
Evet evet, mayasız da oluyor.
Öyle yapıyorlar.
Ben daha önceden yapmıştım.
Ama maya yumuşaklık veriyor Nermin.
Değil mi? Lezzet veriyor.
Zeytinyağı da hem kolay açtırıyor hamuru hem de yumuşaklık veriyor.
Hı hı.
Sıvı yağ hamurunda.
Sıvı yağ da ekledik, doğru, ondan.
Az bir şey ekledik onu da.
İki fındık kalmış. Atıver ağzına.
Sen ye.
Yok, sonra genzime sıçrıyor.
Kız üstüne koymadım. Şunların üstüne koy kız.
Koydu koydu, bol bol koydu.
İyi hadi ver o zaman.
Bak bak, şöyle şöyle
Zayıf bunlar zaten.
Heh, ah.
yaparsanız tamamen her tarafı eşit pişmiş oluyor.
Evet. Çok güzel oldu, balon gibi.
Şöyle bakayım. Hı hı, balon balon oldu. Çok lezzetli. Tamamdır, bu sende.
Evet oldu vallahi.
Onu bir batır sosa istersen.
Hı?
Evet efendim, Kayseri yağlaması yaptık. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugünkü konuğum tatlı mı tatlı, şeker mi şeker Ümmü ablam vardı. Beraber bugün 4. programımızı yapıyoruz. Daha öncesinde de çok kez beraberdik. Gerçekten hem hamarat hem de temiz bir hanımefendi.
Sağ ol canım.
Çok güzel bitirdik.
Seni sevdiğim için sen güzel bakışını.
Yerim seni. Bence şöyle yapalım. Yeter, o 3 tanesini lavaş olarak pişiririz.
Tamam.
Bunun üstüne bence bol koyalım artık. Şöyle.
Yapma.
Finali doldururum vallahi mis.
Koymayayım mı? Yapacağım mı onları da?
Hı.
Öyle şey dedi.
Efendim bugün yine şıkır şıkır bir sofrayla programı sonlandırıyoruz.
Biz yiyelim. Ama bize de
Neler yaptık? Çok güzel, lezzetli bir örgü ekmek hazırladık. Dünden hazırlamış olduğumuz baklava yufkasından yaptığımız harika bir cheesecake'imiz var. Onun akabinde Kayseri yağlaması yaptı Ümmü ablam. Ellerine sağlık.
Senin de.
Aşure yaptın ve fasulye dizmesi yaptık.
Evet.
Daha ne yapalım?
Bugünlük çok güzel oldu.
Bence ekmeğin içini merak edenler varmış.
Evet.
Duydum ki bizde böyle yalan dolan yok efendim. Ekmeğin içi piştiyse pişti, pişmediyse pişmedi.
Bence pişti.
Piştiyse pişti, pişmediyse pişmedi.
Aa, pişmiş. Pişmiş.
Vallahi pişmiş ve üzerinde şu an dumanı o kadar güzel kokuyor ki.
Evet. Çok güzel. Evet ya, harika.
Oh. Yavaş yavaş pişirdiğinizde pişmeyecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ördüğümüz için de böyle açma gibi tel tel ayrılıyor bakın. Muhteşem gözüküyor. Hatta hemen böyle Ümmü ablama ikram edeyim.
Pişmiş. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık canım.
Bir de benim en çok merak ettiğim ve gerçekten servis yapmak istediğim ve özlemle beklediğim Kayseri yağlaması. Şöyle hemen Ümmü ablama bir servisini yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Olsun, sorun değil.
Şöyle. Heh. Ümmü ablama koydum.
Çok güzel. Ellerine sağlık canım. Çok teşekkür ederim.
Afiyet bal olsun. Şöyle. Çok güzel olmuş Ümmü ablacığım. Ellerine sağlık.
Senin de canım. Sen de yaptın çok.
Evet, bugünün de sonuna geldik böylelikle. Güzel lezzetleri sizlere sunduk. Umarım sizler de ekran başında izlemekten keyif almışsınızdır diye umut ediyorum efendim. Ekmeğin tadına baktın mı? Beğendin mi?
Ha, bakacağım sıcak bir.
Bak bakayım.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Bak bakayım efendim. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Eline, ayağına, koluna sağlık.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
İnanılmaz mutlu oldum. Amcama çok selamlarımı iletirsin.
Baş üstüne söylerim. Sağ ol canım.
Evet efendim, bugün de sonuna geldik. Çok güzel, keyifli bir program oldu. Rabbim tekrardan nasip etsin. İnşallah yarın aynı saatte 10.50 dediğinizde Kanal 7 ekranlarında sizlerin karşınızda olmak için hazır olacağız efendim. Evimizden bereket, sevdiklerimiz, soframızdan bu güzellikler hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. En kötü gününüz böyle güzel geçsin umarım, umut ediyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Kocaman öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.